Metza kanalından hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Viper'ın line-up'larını, duvarlarını, one-way smoke'larını Breeze haritasında sizlere göstereceğim. Hadi başlayalım.
Nefeslerini son defa tutacaklar.
İlk olarak başlayalım A tarafına perdemizi atmaya. Round başında, round başlamadan buraya geliyoruz. Şu hizadan zıplayarak perdemizi bırakıyoruz. Ardından bombayı orta alana kuracaksak eğer, yine round başlamadan buradaki kutuya gelip yapışık bir şekilde cross'umuzu sol en uçta bulunan yaprağa tutuyoruz ve ardından round başlar başlamaz zıplayarak smoke'umuzu bırakıyoruz.
Burası.
Daha sonra takım arkadaşlarımızla birlikte site kontrolünü sağlayıp perdemizi açtık, crosslarımızı koyduk.
Zehir yükseliyor.
Kimsenin olmadığını gördük veya olanları vurduk. Geldik bombamızı buraya kurduk.
Spike'ı düşürdüm.
Geriye döndük. Artık bombayı korumak için line-up'larımızı hazırlamamız lazım.
Zehir perdesi indi.
Yine aynı kutuya geldik. Şurada görmüş olduğunuz sarmaşığa Q komutumuzun üzerinde bulunan oku getirdik. Ve zıplayarak line-up'larımızı bıraktık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi line-up'lar bombaya tam hizalı bir şekilde geliyor ve rakip takımın bombayı çözmesini engelliyor. Bombayı oraya değil de long tarafına kurduğumuzu varsayalım.
Spike bende. Spike'ı düşürdüm.
Yine geldik, bombayı kurduk, smoke'umuzu attık ve artık bombayı korumak için line-up'a gittik. Bu sefer şurada görmüş olduğunuz kayalığın üzerine çıkıyoruz ve yukarıda görmüş olduğunuz bir değil ikinci sarmaşığın çıkıntısına cross'umuzu getiriyoruz. Ardından bir onun düşmesine yakın ikinci line-up'ımızı bırakıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tam bombayı kaplayacak şekilde zehrimiz düşmüştür. Bu da rakip takımın bombayı çözmesini engelleyecektir. A tarafında bir de bombayı kurup line-up'a kaçacak vaktinizin olmadığını düşünelim arkadaşlar. O zaman ne yapacağımızı göstereyim sizlere. Bombayı kurduk.
Zehir yükseliyor.
Perdemizi açtık. Hemen geldik buraya koştuk arkadaşlar. Ardından buranın kontrolünü alıp ve size rush atan adam var mı diye buraya bakıp geldik bu çizgimize.
Zehir perdesi indi.
Bu şekilde bu hizada bu duvara yapıştık. Ardından cross'u göstermiş olduğum yere koyup zehrimizi gönderdik. Ve zehir gittikten sonra smoke'umuzu açtık.
Zehir küreden salınıyor.
Bu bombayı tekrardan çözemeyecekler arkadaşlar. Line-up'a gidecek vaktiniz yoksa kısa bir şekilde bu yöntemi de kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, geldik şimdi Eco roundlarda benim kullandığım ve zaman zaman iş yapan perdeye, tüpten yılanlamaya. Gördüğünüz gibi Eko'yuz. Geliyoruz bu duvara. Minimap'ten gösterdiğim şekilde perdeyi koyup zıplayarak bırakıyoruz. Daha sonra tüm takım arkadaşlarınızla veya 2-3 kişi, diğerleri A tarafında bekler. 2-3 kişi perdeyi açıyoruz. Geliyoruz, ister shift'le bir şekilde yılanlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu tarafa doğru yılanladık.
Zehir perdesi indi.
Daha sonra geldik, kontrolümüzü aldık. Şuraya baktık, buraya baktık, kapı arkasına baktık, buraya baktık, kontrolümüzü aldık. Şimdi burada rakip olduğunu varsayalım.
Zehir yükseliyor.
Perdeyi gördü. Geldi, içeriye doğru girdi. Sizi ya buradan ya buradan ya buradan, hani her yere bakacak şekilde bakamaz. Bir anda 2-3 kişi takım arkadaşlarınla farklı alanlardan çıkarak o adamı düşürebilirsiniz. Bu perde de bu şekilde. Geldik şimdi B tarafının duvarını çekmeye arkadaşlar. Bu tarafa geldik. Perdemizi bu şekilde hazırladık. Ve zıplayarak gönderdik. Görmüş olduğunuz perde geriye kaçan arkadaşlarınız için şortu kapatıyor. Ve açtığımız zaman CT'yi ve yine şortun ilerisi tarafını kapatıyor. Bombayı kurduktan sonra kaçarken de yine size bu tarafı kapatıyor. Perde bu şekilde ve B tarafına girmek için bayağı güzel bir perde.
Zehir perdesi indi.
Evet arkadaşlar, şimdi B tarafına hızlıca girip duvar ve smoke atmayı göstereceğim sizlere. Duvarımızı gösterdiğim şekilde atıyoruz, ilk başta gösterdiğim gibi. Duvarımızı gönderdik. Ardından geriye geliyoruz. Duvarın dibine geçip cross'umuzu ip ile yukarıda bulunan tavanın arasına getiriyoruz. Daha sonra round başlar başlamaz smoke'umuzu zıplayarak bırakıyoruz. Ve site'a girdiğimiz zaman hem smoke'u hem de duvarımızı açıyoruz ve içeriye giriyoruz. Site'a girerken kontrollerimizi alıyoruz gördüğünüz gibi. Smoke bize en arka tarafı kapatıyor. Duvar zaten az önce gösterdiğim şekilde bayağı etkili bir duvar. Ve bu şekilde site kontrolünü alıyoruz. Evet arkadaşlar, gelelim şimdi midi ortadan ikiye bölüp A ve B tarafına geçişleri göstermeye. Perdemizi şu şekilde minimap'ten gördüğünüz üzere atıyoruz. Önce A tarafına geçişi göstereyim sizlere. Perdemizi açtık. Geldik. Midi kontrol ettik. Ve bu tarafa bakmıyorum. Çünkü bu tarafı perdemi attım. O taraftaki hiç kimse beni göremiyor. Bu tarafa mid'e doğru ilerledim. Şimdi gelelim şurada oynayan oyuncunun görüş açısını size göstermeye. Geldik buraya. Çıktık.
Round başladı. Burada oynayan oyuncu, siz perdeyi açtınız. Sağ tarafı crosslu, sola bakmak istiyor ama solu hiçbir şekilde göremiyor. İsterseniz gidin midden A tarafına oynayın ya da gelin buradan flank oynayın ve perde indiği zaman şuraya, şuraya, şuralara cross'unuzu koyup oynayın. B tarafına geçişi göstermeye de geçelim arkadaşlar. Şimdi perdeyi attık round başlarken. Mavi alan kapanmadan burada size bir geçiş alanı var. Yani geçiş alanı olmasa da olur, fark etmiyor. Cross'umuzu aldık, duvara koyduk. Sonra şurada gözüken mavi kısmın sonuna doğru, şuraya doğru cross'umuzu koyduk. Smoke'umuzu elimize alıp zıplayarak smoke'u bıraktık. Ve round başladı. Perdeyi açtık. Smoke'u açtık. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan agresif oyunumuzu yaptık. İlerlerken ne sağ taraf ne ön taraf bizi görmedi. Daha sonra smoke'u bitirip agresif bir şekilde yukarıyı ve yine B tarafına oyununuzu yapabilirsiniz. Gelin smoke'u açtığımız zaman yine yukarıdaki oyuncunun görüş açısına bakalım birlikte. Perdeyi açtık. Smoke'u açtık. Gördüğünüz gibi sadece görebildiği kısım şurası. Short tarafı. Siz buradan geldiğiniz zaman her türlü oyununuzu yaparsınız. Evet arkadaşlar, gelelim şimdi A tarafında defansif bir duvar atmaya. Geliyoruz şuraya, çapraz bir şekilde yapışıyoruz ve daha sonrasında perdemizi şu şekilde yukarıya doğru minimap'ten gördüğünüz üzere bırakıyoruz. Bu perde nereyi kapatıyor? Birincisi main'i kapatıyor. Ondan sonra geliyoruz tüp tarafına. Perdemizi açıyoruz. Tüpü de kapatıyor. Yani burada oynayan arkadaşınız için şuraya geçmenin bir avantajını sağlıyor. Şuraya geçmenin bir avantajını sağlıyor. A tarafındaki defansif wall'umuz bu şekilde. Geldik şimdi son yerimiz olan B tarafında defansif oyunu göstermeye. Round başlarken smoke'umuzu buraya bırakıyoruz. Perdemizi de şu iki duvarın arasından minimap'te gördüğünüz şekilde bırakıyoruz arkadaşlar. Bu perdenin bize yararı ne oluyor? Hemen onu göstereyim sizlere. Bu perdeyi açtığınız zaman short'u kapatıyor. Short'taki oyuncu buradan çıkmak isterse low bir şekilde çıkıyor. Burada oynayan arkadaşınız agresif oynarsa avantajlı oluyor. Veya hatta burada veya mid tarafında oynayan arkadaşınız agresif oynamak istiyorsa perdeyi açıyorsunuz. Burada oynayan arkadaşınız flank bir şekilde yavaş yavaş geliyor ve avantaj sağlıyor. Aynı avantajı midde oynayan arkadaşınız da sağladığı için mid kontrolünü çabucak siz alabilirsiniz arkadaşlar.
Zehir perdesi indi.
Perdemiz bu şekilde.
Smoke'umuz ise yine burada oynayan ve site'de oynayan arkadaşınız için büyük bir avantaj sağlamakta.
Zehir küreden salınıyor.
Burada sizin oynadığınızı varsayalım. Perdeyi attınız, B rush infosu geldi. Oraya bir zehir bıraktınız.
Zehir devre dışı.
Zaten smoke'u gören rakip takım gelmeyecektir. Yani gelmeye devam ederlerse atmış olduğunuz zehir ve açmış olduğunuz smoke ile birlikte ya ölü olarak çıkacaklar ya bir can olarak çıkacaklar. Site'da şurada veya burada oynayan arkadaşınız zaten tek bir hamlede rakip takımı bitirecek.
Burası.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize göre iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.
Yeah, I made a habit out of looking on the bright side. My phone is dead every time I need.